Bismillahirrahmanirrahim. Evet. <clears throat> Ee, biz nereye geldik? Elem tere ilellezine utu nasiben minel kitabi. Oraya geldik. Görmedin mi? Yani kendilerine kitaptan nasip verilenleri görmedin mi yani? Yani kitaptan nasip verilenleri, yani kitaptan nasip e, nazil olunanlara bakmadınız mı? Görmedin mi yani? Demek ki onlara verilen demek na- nazil olmuştur onlara demektir. Evet, işte o nasiben minel kitabı ey Tevrat diyor yani. Yani kitaptan de, maksat demek ki Tevrat'tır. Veyahut da efendim ev cinsil kitab-ı semaviyeti veya semavi kitabın cinsi demektir. Efendim ve min li teb'idi, teb'id içindir. Eğer cins olursa demek ki bazısı demek ki kendilerine bazı, kitaptan bazısı verilenleri görmedin mi? O zaman tabi eğer beyan olursa o zaman zaten efendim Tevrat, yani o nasip Tevrat demektir. Yani. Yani ve tenkir nasibi yahtemilu ta'zime ve tahkire. Tabi hem tazimi hem tahkiri mesela ihtimal ister yani. Demek ki tazim zaten kitap elbette ki tazime layıktır. Yüceltmek için. Aha, e, tahkir olursa yani o zaman yani e, efendim e, onların nasibi o e, kitaptaki olan şeyi kabul etmekten iraz etmeleridir yani. Yüz çevirmeleri demektir yani. İşte o zaman ona nasip denilmiştir. O da tehekkümdür yani. Onları eğlenceye, onları efendim hafife almıştır. Efendim nasip yani. Onların nasibi demek ki kitaptaki olanı kabul etmekten irazları demektir yani. Yüz çevirmeleri demek yani. Efendim, aa, bizzat efendim İbn-i Temcid öyle efendim mana veriyor yani. Bakın ve emme tahkiru febi'tibari enne nasibehum min kitabi tevrati ettevelli an kabuli ma fiha demek yani. Yani onların nasibi demek ki Tevrat'tan onu kabul, Tevrat'ın içindeki olanı kabul etmekten irazları demektir yani. Yüz çevirmeleri demek demektir. Efendim, yud'aune ila kitabillahi. Allah'ın kitabına davet ediliyorlar. Liyahkume beynehum. Efendim, Efendim yud'aune ila kitabillahi liyahkume beynehum. Aralarına efendim hüküm vermek için. İşte eddai Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tabi davet ediyor. Ve kitabullahi el Kur'an tabi. Allah'ın kitabı Kur'an'dır. Ev Tevrat'u veya Tevrat'tır. Lima o şey için ki rüye rivayet edilmiştir. Ennehu aleyhissalatü vesselam Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dahale medarisehum, onların medreselerine dahil oldu. Fekale lehu Nuaym bin Amr vel Haris bin Zeyd ala ayyi dinin ente, sen hangi din üzerindesin dediler. Efendim Nuaym ile Haris efendim fekale ala dini İbrahim. Hanif dini üzereyim. Hazreti İbrahim Halilullah'ın dini üzereyim. Fekala lehu inne İbrahim'e kâne Yahudiyen. Efendim dediler ki mesela İbrahim aleyhisselam aleyhisselam Yahudiydi haşa. Fekala helummu ila ila Tevrati. Gelin hazır olun. Efendim Tevrat'ı getirin yani. Efendim o feinneha beynena ve beynekum, o bizim de sizin aranızda hakemdir. Feebeya. Onlar efendim imtina ettiler. Efendim e, kabul etmediler. Fenezelet, işte nazil oldu işte bu ayet. Ve kile denilmiştir ki nezelet fir recmi, recm hakkında nazil olmuştur. Efendim rivayete göre demek ki eşraftan yani e, iki kişi mesela efendim e, e, zina yapmışlar. Onlar da tabi evli oldukları e, için e, tabii ki efendim Peygamber Aleyhisselam'a efendim getiriyorlar. Peygamber Aleyhisselam da tabii efendim onların efendim recmine emir veriyor efendim. Aha. Ee, evet, eğer kadın mesela hamile ise hamlini vazı edinceye kadar tabii buyuruyor tabii. Ondan sonra aha, e, işte onlar da öfkelendiler yani. Yani, yani demek ki eşraftan olduğu için efendim onlara e, o cezayı efendim e, vermek e, istemediler yani ama efendim işte öfkelendiler yani. Halbuki mesela Tevrat'ta da demek ki racim vardır yani. Efendim. Efendim. Aha, e, hatta yani efendim, e, getiriyorlar Tevrat'ı efendim o racim ayetin üzerine ellerini koyuyorlar da öbür ayete geçiyorlar yani. Onu okumuyorlar yani. Anladım. Aha, evet. Ee, evet. Feyekûnul ihtilâfu ve kuriye liyuhkeme alel binâi lil mef'ûli yani. Feyekûnul ihtilâfu fîmâ beynehum.